Şu andaki hükümet bu ülkeyi kutuplaştırarak yönetmeye çalışıyor. Farklılıkları kaşıyarak yönetmeye çalışıyor. Bir yandan beka beka diyor, bir yandan birlik beraberlik diyor. Bir yandan da bu ülke için hiçbir başarı üretemediğinde öteki beriki diyerek siyaset yapmaya çalışıyor. Sürekli düşman arıyor, sürekli, sürekli dikkat edin. Her dönem bir düşman arayışı içerisinde. Dışarıda düşman bulursa ona sarılıyor. Dışarıda düşmanın olmadığı dönemlerde olmayan düşmanları düşman gibi içeriye gösteriyor. İçeride toplumun farklı kesimlerini ötekileştirerek, adeta düşman ilan ederek, ilgiyi, alakayı o tarafa yönlendirerek buradaki başarısızlığın üzerine örtmeye çalışıyor. Bu ülkeyi şu anda hükümet böyle yönetmeye çalışıyor. Kendi başarısızlıklarının, kendi ürettiği krizlerin üzerine örtmek için bizim bazı kesimlerimizin, bazı vatandaşlarımızın ötekileşmesine, adeta bu ülke içerisinde yabancılaşmasına yol açıyor. Değerli arkadaşlarım, biz her zaman farklılıklarımızla birlikte birbirimize saygı içerisinde ortak bir ülke, ortak bir toplum, ortak bir yaşamı savunacağız. Biz bir arada güçlüyüz. Bunu önce, yani farklılıklar içinde birbirimize saygı göstererek birlik beraberlik içinde yol yürümeyi önce kendi partimiz içerisinde yaşayacağız. Ardından da tüm Türkiye'ye bunu yaşatacağız. Çünkü değerli arkadaşlarım, Deva Partisi toplumu ayrıştıranların değil, birleştirenlerin, gerginliğin değil, huzurun, kavganın değil, barışın, diklenmenin değil, anlamanın, günlük rüzgarların değil, sapasağlam ilkelerin partisidir. Günlük rüzgarlara kapılmayacağız. Türkiye'de bu ayrıştırıcı dil, üslup, kutuplaştırma, devletin kanalıyla, devletin yayın organlarıyla, hükümetin havuçla sopayla yönettiği kanallarla sürekli ayrıştırıcı bir dil uygulanıyor. Ayrıştırıcı dil. Hükümet farklılıklar üzerinden, ayrıştırıcı dil üzerinden beslenen bir hükümet oldu. Biz bunu reddediyoruz. Biz buna karşı bir duruş olarak Deva Partisi'ni kurduk. Bakın, geçmişte farklı siyasi tercihleri desteklemiş, farklı ideolojileri benimsemiş arkadaşlarımız bugün Deva çatısı altında toplandı, toplanıyor. Bu ülkemiz için değerli arkadaşlarım çok değerli bir oluşum, çok değerli. Çünkü biz Deva Partisi'ni kurarken, teşkilatlarımızı oluştururken Vatandaşlarımızın geçmiş siyasi tercihlerini sorgulamadık. Geçmişte hangi ideolojiyi desteklerini de sormadık. İyi insan mı? İşinde iyi insan mı? Biz ona öncelik verdik. Ve gerçekten evrensel ahlaki standartlarda düzgün insansa biz beraber yol yürürüz dedik. Şu anda da Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Türkiye'nin ayrışmaya, farklılıkları kaşımaya, ayrılıklar üzerinden siyaset yapmaya ihtiyacı yok. Türkiye'nin tüm nüfusuyla, 84 milyon nüfusuyla aynı yolu yürümeye ihtiyacı var. Geçmiş üzerinde anlaşmamız her zaman kolay olmuyor. Bu bütün toplumlar için geçerlidir. Bundan 50 sene önce, 100 sene önce olmuş konular üzerinde, daha önceki tercihler üzerinde anlaşmaya kalkmak zor iş. Ancak biz ülkemizin yarınları için mutabakata varanların siyasi partisiyiz. Biz ülkemizin yarınları için bir araya gelen, aynı Türkiye vizyonuna sahip, aynı Türkiye hayali ve hedefi etrafında kenetlenenlerin partisiyiz. Bunun için kurduk Deva Partisi'ni. Çok araştırmalar yaptık. Çok incelemeler yaptık. Çok istişareler yaptık. Farklı farklı siyasi tercih olan vatandaşlarımıza sorduk. Nasıl bir Türkiye görmek istiyorsun? Nasıl bir ülkede yaşamak istiyorsun diye sorduk. İnanın toplumumuzun kahir ekseriyeti nasıl bir ülkede yaşamak istediğini tarif ederken hep aynı Türkiye'den bahsetti. Bir fark yok. Bu ülkede yaşayan 84 milyonun ileride yaşamak istediği Türkiye aynı Türkiye. Aynı ülkeyi tarif ediyorlar. Benim hakkım, hukukum korusun diyor insanlarımız. Ülkede adalet olsun diyor. Fırsat eşitliği olsun diyor. Benim yaşam tarzıma kimse karışmasın diyor. Ben inandığım gibi yaşayayım diyor. Hele gençlerimiz ben birey olarak kıymetliyim diyor. Ben fert olarak kıymetliyim. Bu eğitim sistemi beni dar bir kalıba sokmasın diyor gençlerimiz. Tornadan çıkmış gibi birbirine benzeyen gençlerden oluşan bir toplumu zaten gençlerimiz görmek istemiyor. Bugünün şartlarında bilgi çağında zaten bu imkansız. Bunu yapamazsınız. Boşuna uğraşmayın. Ve değerli arkadaşlarım, bakın geçmişte bu topraklarda nice acılar yaşandı. Nice gözyaşları döküldü. Kuşkusuz bu topraklarda yaşanan acılardan, dökülen gözyaşlarından mutlaka ders alacağız. Tarihten mutlaka ders alacağız. Ancak siyasetçilerin, yani bizlerin asli görevi ülkenin yarınlarını inşa etmek.
Tarih diye bir bilim dalı var. Kıymetli tarihçilerimiz, bilim insanlarımız geçmişte olan olayları kuşkusuz irdeleyecektir, bakacaktır. Bu çok uzun zaman önce bir geçmiş olabilir, yakın tarih olabilir, yakın geçmiş olabilir. Kuşkusuz her şey irdelenecektir. Ama bizlerin, siyasetçilerin işi geçmişi bilmek, ancak asıl vakti ve emeği gelecek için harcamaktır. Bizim işimiz bu. Her birimizin farklı hassasiyetleri var. Ve birbirimizi dinleyeceğiz. Birbirimizi anlamaya çalışacağız. İlişkilerimizde her zaman özenli hareket edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, demokrat bir duruş ne demektir biliyor musunuz? Demokrat bir duruş, farklı düşüncelere saygı demektir. Diğerlerini anlama gayretidir. Demokrat olmak demek aynı zamanda saygı demektir.